Herkese selamlar. Bu elimde görmüş olduğunuz Monster'ın yeni model Bluetooth'lu gamepad'i ve bu modeli Türkiye'de inceleyen ilk kanal biziz sevgili dostlar. Ne şanslıyım ki bu yeni modeli elinde ilk tutan insanlardan biriyim. Buradan Monster'a destekleri için teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgili dostlar, görmüş olduğunuz gibi Monster büyük bir değişikliğe giderek wireless gamepad'inden Bluetooth'lu gamepad'e döndü. Bir önceki model artık satışlarda yok. Tamamen kalktı. Ancak iki yüz doksan dokuz liraya aynı fiyatta Bluetooth'lu gamepad'i sipariş verebilirsiniz şu anda stoklarda. Çok beğendiğim bazı yeni gelişmeler olsa da Monster'a cidden bunun için darıldım. Birkaç kötü noktası var konsolun. Kutu açılışını yaptıktan sonra dilerseniz iyi ve kötü yanlarını teker teker değerlendirelim. Daha sonra da oyun testlerimiz olacak hem mobilde hem bilgisayar için. Komando bıçağımızı alalım şimdi her zamanki gibi. Bundan sonra incelemeler komando bıçağıyla sevgili dostlar. Ulan ne zor kutu yapmışlar ya. Bununla işimiz kalmadı. Bunu kenara atabiliriz. Şöyle. Arkadaşlar kutunun içinden bir adet kullanma kılavuzu çıkıyor şöyle. Birazdan ben de okuyacağım bunu. Size okuduklarımı teker teker anlatırım. Şöyle bir adet U S B şarj kablosu. Bu da Type C. Görüyorsunuz. Bunları şimdi şöyle bir koyalım. Yeni gamepad'in en büyük ve en güzel özelliklerinden biri. Şimdi size gösteriyorum. Bu görmüş olduğunuz telefon tutucu arkadaşlar. Gamepad'e bağlayarak telefonunuzu şuraya koyabiliyorsunuz şöyle, şu şekilde. Mükemmel bir yenilik. Hatta ben bunu bir önceki konsolu aldığımda da internette araştırıyordum acaba nasıl bulabilirim diye. Bunu çok beğendim. Bu güzel bir yön. Bu üründe Monster tamamen farklı bir materyal kullanmış. Ürünün siyah yerleri görüyorsunuz. A B S materyalinden yapılmış. Yanları da silikon, el kaymasın diye. Silikon olması gayet güzel. Monster'ın bir önceki oyun konsolunda bilirsiniz ki en çok eleştiri alan yerlerinden biri şu R T ve L T tuşlarıydı. Ancak Monster kullanıcının şikayetini gerçekten dinlemiş, önemsemiş ve yeni konsolda malzeme olarak, kalite olarak çok çok daha bir üst seviyeye çıkmış. Eski konsoldaki gibi her an elinizde kalacakmış gibi hissettirmiyor. Şöyle göstereyim.
Konsol eski gamepad'den çok çok daha küçük bu arada. Bunun da haberini vereyim şimdiden. Şu aparata gelecek olursak, aparatı şöyle takıyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim size de. Şu şekilde oturtturuyor muyuz? Oturtturamadım. Ben neden oturtturamadım? Sevgili dostlar, şurada bir mandal varmış, görüyorsunuz. Bu mandalı sıkarak şöyle göstereyim. Bu mandalı sıkarak şöyle, tamam, şu an çözdüm. İnşallah. Şöyle görüyorsunuz. Şuraya da altı inçe kadar telefonlarınızı koyabilirsiniz. Güzel olmuş. Ayarlanabiliyor kademeli bir şekilde. Ama bunu biraz dandik yapmışlar. Bakın. Sallanıyor yani. Dikkatli olmanızı öneririm. Burada yine turbo modu var. Turbo modunu merak edenler için turbo moduna bastıktan sonra şu dört düğmeden birine basıyorsunuz. Ve artık o düğmeye arka arkaya gamepad otomatik olarak hızlı hızlı basmaya devam ediyor. Bazı oyunlarda hile sayılabiliyor. Bazı oyunlarda ise çok işinize yarayabiliyor. Karar size kalmış. Kullanma kılavuzunu okudum bu arada. Çok detaylı bir bilgi içermiyor maalesef. Neyse ki ben burada her şeyi size detaylı detaylı anlatacağım. Şimdi şu aparatı bir çıkaralım. Kıracağım diye çok korkuyorum vallahi ya. Şimdi gelelim Monster sen neden böyle yaptın diyeceğimiz kısma. Sevgili Monster, bir önceki gamepad ne güzel Xbox kontrolcüsü şeklindeyken, şu ikisinin yeri değişikti yani sevgili dostlar. Neden bu düzeni bozdun? Neden güzelim el konforumuzu bozdun? Tabi bu insandan insana değişiklik gösterebilir. Kimi bu modeli daha çok sever, kimi Xbox modelini daha çok sever. Ancak sevgili dostlar, sağlık ve konfor açısından Xbox kontrolcüsü gerçekten çok çok daha rahat bir kontrolcü. Belki daha önceden çok PlayStation oynadıysanız alışmanız biraz zaman alabilir Xbox konsoluna. Ancak dediğim gibi kesinlikle Xbox kontrol düzeni çok çok daha konforlu. Ben de buna alışık değilim. Bakalım ne kadar sürede alışabileceğim ya da alışabilecek miyim? Bu konuda gerçekten sevgili Monster'a çok kırgınız tüm kullanıcılar olarak. İkinci bir beni çok çok üzen diğer bir konu, Gamepad Bluetooth'lu, okey, güzel. Ama Gamepad'de hiçbir dongle, receiver, artık U S B her ne diyorsanız yok. Sadece gamepad Bluetooth'la bilgisayarınıza, telefonunuza bağlanıyor. Bu beni çok üzdü. Çünkü Bluetooth U S B alıcılara göre daha istikrarsız ve daha çabuk bozulabilen bir şey. Sevgili Monster, hadi madem Bluetooth desteği getirdin, keşke ama U S B Alıcı desteğini de çekmeseydim de isteyen U S B alıcısıyla bağlasaydı, isteyen Bluetooth'la bağlansaydı. Bluetooth'lu ürünlerin zaman içerisinde arıza verme olasılığı daha da artıyor sevgili dostlar. Benim bir önceki gamepad'imde Bluetooth'lu olduğu için çok iyi biliyorum bunu. Şurada göstermeyi unuttum size. En altta şöyle kapatma açma düğmesi var. Ortada oyun konsolu. Sağ, en solda da mouse simgesi var. Mouse ne işe yarıyor onu bilmiyorum. Sadece mouse olarak mı kullanabiliyoruz yoksa daha fazla bir kullanım alanı var mı bilmiyorum. Birazdan test edeceğiz. Kısa bir özet geçecek olursak ürünün eskisine göre artıları: malzeme kalitesi daha iyi. Bluetooth desteği güzel olmuş. Telefon tutacağı çok çok iyi düşünülmüş bu arada. Ürünün eksileri ise Xbox düzeninin değiştirilmesi maalesef. Ama beni en çok yıkan kısım U S B alıcısının olmaması. Ürünle ilgili kısaca bilgilendireyim sizi. Gamepad Android, P C ve PlayStation üç destekli. iki yüz altmış sekiz gram ağırlığında, altı yüz mAh şarj edilebilir lityum bataryaya sahip. Şarj etmesi iki saat ancak Monster'ın bize vaat ettiği kullanım süresi on on iki saat arası. Ama ben Monster'ın burada mütevazılık ettiğini düşünüyorum. Önceki gamepad'de de kullanma süresi on on iki saat arası derken otuz otuz beş saate kadar kullanıldığı oluyordu. Hatta belki daha fazla bile oluyordu. Ve Gamepad'in X Input desteği var sevgili dostlar. Bu özellik bilgisayarınızın konsolu Xbox kontrolcüsü olarak görmesini sağlıyor. Tıpkı bir önceki gamepad gibi. Bu sayede de oyunlara girer girmez direkt oyunlar konsolu tanıyor. Ekstra bir yazılım ya da program yüklememize gerek kalmadı. Şimdi dilerseniz bilgisayarda ve telefonda oyun testlerimize geçelim. Sevgili dostlar, konsolu oyun testi için bilgisayara ve telefona bağlamaya çalıştığımda maalesef ikisinde de açtığım oyunlar konsolu görmedi. Çok büyük bir hatayla karşılaştım maalesef. Sadece bir oyundan da denemedim. Yani bilgisayardan üç dört tane oyun açtım, olmadı. Telefondan iki üç tane oyun açtım. Bir önceki modelle oynadığım oyunları oynamaya çalıştım. Ancak hiçbiriyle oynanmadı. Teknik servisi aradım, yetkili servisi. Böyle böyle diye anlattım durumu ve sağ olsunlar benimle ilgilendiler yaklaşık bir on beş yirmi dakika. Ancak yine tekrar maalesef demek zorundayım. Bir çare bulamadık. Gün içerisinde beni tekrar arayacaklarını söylediler. Sorun sadece benim gamepad'imden mi kaynaklı yoksa diğer gamepad'lerde de böyle bir sıkıntı var mı bilmiyorum. Sanırım yazılımla alakalı bir şey. Çünkü biliyorsunuz U S B alıcılı sürümünde böyle bir olay gerçekleşmedi. Bunda herhangi bir ayarlama yapılmadığı için böyle bir sıkıntı gerçekleşti. Normal şartlarda X Input desteği olan cihazlar bilgisayar tarafından Xbox kontrolcüsü olarak gözükür ve telefon tarafından da. Ben bunu Bluetooth'la bağladığımda ise hem klavye hem mouse hem oyun konsolu her şey olarak gördü.
Sıkıntı belki burada olabilir, bilmiyorum. Teknik servis beni aradıktan sonra herhangi bir gelişme olursa oyun inceleme videosunu ekstra olarak çekebilirim. Keşke böyle bir sorunla karşılaşmasaydık ancak şu an için benim daha fazla yapabileceğim ve size anlatabileceğim bir şey kalmadı ne yazık ki. Umarım Monster bu sorunu en kısa zamanda düzeltir. Ben de size bir oyun inceleme videosu atarım. Daha çok ürün inceleme videosu gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.